Sırada A beş K M modelli kısa sap, mandolin burgulu, çiçek motifli, klavyeli şöyle, e, bir bağlamamız var. İki tane bağlama çaldım başta, size fark ettiyseniz. Birisi şöyle beyaz üzeri siyah, birisi de siyah üzeri beyaz çiçek motifli klavyeli bağlamalar. Şimdi ilk çaldığımı ben sizle paylaşacağım ama sipariş etmek, daha fazla detay öğre-, öğrenmek isterseniz WhatsApp'tan ya da ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan bizlere ulaşabilirsiniz. Evet, paylaşalım bağlamamızı. Teknesi maun ağacından yapılmış yaprak bir tekneye sahip. Tekne boyları kırk buçukmuş bunun. Kapak kenarlarında sedef çıtalar var komple. Kapak standart ladin. Kapaklı ses çıkış yeri altta üstte var. Pul manyetiğimiz, amfiye bağlantımız var. E, sap ağacımız bete ağacıdır. Şöyle komple gösterelim. Klavyemizde beyaz üzeri siyah şöyle çiçek motiflidir ve mandolin burguludur bu bağlama. Diğerine gelelim. Aslında birebir aynıdır ama sadece klavyesi değişiyor. Yine maun ağacından yapılmış yaprak bir gövdesi var. Bunun da kırk buçuk santim boyunda bir teknesi var. S-, e, tekne kenarları komple sedef çıtalarla dönülmüş. Kapak üstte altta var ve eşik altımız var. Amfi bağlantımız yani. Yine bete ağacından yapılmış sapı var. Sap kenarlarında çıtalar da var. Onları söylemeyi unuttuk. Yine bete ağacından. Bu da siyah üzeri beyaz motiflerle dönülmüş mandolin burgulu yine bir bağlama. Alıcılarına hayırlı uğurlu olsun. Birden fazla elimizde var. Rahat olun, gönlünüz hoş olsun. Bizlere dediğimiz gibi WhatsApp'tan ya da ayaz müzik aletleri nokta com satış sayfamızdan ulaşabilirsiniz.